Hüsnü kendisine kurulan kumpas sonrası tutuklanır. Hüsnü'nün Rehat'ı vurduğu videodan sonra çaresiz kalan Rıza Baba Hüsnü'yü tutuklar. Hüsnü'nün tutuklanması ekibi şoka uğratır. Fakat Rıza Baba'nın da Hüsnü'nün suçsuz olduğunu ve Hüsnü için doğru olanın bu olduğunu bildiği için tutuklattıklarından emindirler. Ekibimizin Hüsnü'yü aklamak için tek şansı Rehat'ı sağ salim ele geçirmektir. Bu sırada serbest bırakılan Hadid ve Haşim arasında önemli bir buluşma gerçekleşecektir. Takıma dahil olan Alper isimli yeni çaylak polis ekibimizi bir hayli şaşırtır. Alper yeni mezundur ve takıma bir türlü ayak uyduramaz. Alper'in acemilikleriyle uğraşan ekibimiz kendini zora sokacaktır. Zerrin bir tekstil atölyesinde işe başlar. Sonunda iş bulabildiği için çok mutludur. Üstelik maaşı da iyidir. Bir ay sonra Zerrin'in ansızın bulunan cesedi ailesini perişan eder. Ekibimiz katilin izini sürerken vaka ummadıkları bir şekilde ilerleyecektir. Ekip bu olaylarla uğraşırken bir taraftan da silah kaçakçılarını yakalamak için operasyon düzenler. Nuran isimli genç bir kız hapisten yeni çıkan eski sevgilisi Serdar'dan bir türlü kurtulamamaktadır. Nuran ablası Vildan'ın çalıştığı hastaneye gidip ondan yardım ister. Hastanede yaşanan trajik hadise ekibimizi çaresiz bırakacaktır. Selim komiser son dönemde karşılaştığı kadın cinayeti vakalarından etkilenir. Durumu fark eden Rıza Baba Selim ve Mesut'a birkaç günlük izin verir. İkili kısa bir tatile çıkıp kafa dağıtacaktır.